Yurtdışında yaşayan Türk vatandaşlarının veya çifte vatandaşların, Türkiye'ye kesin dönüş yapması durumunda gümrük mevzuatı çerçevesinde tanınan muafiyetler ve araç getirme hakkı önemli avantajlar sağlamaktadır. Bu sunum, bu haklardan faydalanma koşullarını, prosedürleri ve dikkat edilmesi gereken hususları detaylı şekilde ele almaktadır. Kesin dönüş, yurt dışında en az yirmi dört ay ikamet eden ve bu sürenin sonunda Türkiye'ye sürekli yaşamak amacıyla dönen kişilerin durumudur. Gümrük muafiyeti, kesin dönüş yapan kişilerin, belirli koşulları sağlamaları halinde, eşyalarını ve araçlarını gümrük vergisi ödemeden Türkiye'ye getirme hakkıdır. Gümrük muafiyetinden yararlanma şartları arasında, Türkiye'ye kesin dönüş yapmadan önce en az yirmi dört ay boyunca yurt dışında ikamet etmiş olmanız gerekmektedir. Bu süre içerisinde yüz seksen günü aşan Türkiye'deki ikametler toplam süreden düşülür. Yurt dışında şahsi kullanım amacıyla edinilmiş olan ev eşyaları, mutfak araç gereçleri, elektronik eşyalar ve B gümrük vergisinden muaftır. Eşyaların ticari amaçla kullanılmaması şarttır. Getirilecek eşyaların, getirildiği ülkede en az altı ay boyunca kullanılmış olması gereklidir. Türkiye'ye girişte gümrük kapısında veya gümrük müdürlüğünde kesin dönüş beyanında bulunulması gerekir. Kesin dönüş yapan kişilerin yurt dışında kayıtlı araçlarını Türkiye'ye getirebilmeleri için belirli şartlar mevcuttur. Araç, kesin dönüş yapacak kişi adına kayıtlı olmalıdır. Aracın kesin dönüşten önce en az altı ay süreyle yurt dışında kişinin kullanımında olması gerekir. Araç, Türkiye'ye getirildiği tarihten itibaren iki yıl boyunca yedi yüz otuz gün kullanılabilir. Süre sonunda araç ya yurt dışına çıkarılmalı ya da Türkiye'de yasal yollarla gümrüğe bildirilmelidir. Kesin dönüş yapan kişi, aracını Türkiye'ye gümrük vergisinden muaf şekilde getirebilir. Ancak aracın başka birine devredilmesi, satılması veya kiralanması yasaktır. Araç, deniz, kara veya hava yoluyla getirilebilir. Getirilen aracın Türkiye'ye girişinde, taşıt ön beyan formu doldurulması ve gümrük işlemlerinin tamamlanması gereklidir. Gümrük vergisinden muaf olarak Türkiye'ye getirilebilecek eşya türleri arasında mobilya, beyaz eşya, mutfak malzemeleri, kişisel kullanıma yönelik tekstil ürünleri, T V, bilgisayar, kamera, ses sistemleri gibi elektronik cihazlar, müzik aletleri, spor ekipmanları, kitaplar ve koleksiyon parçaları bulunmaktadır. Ayrıca binek otomobil, motosiklet, karavan gibi taşıtlar da belirtilen şartlar dahilinde getirilebilir.
Kesin dönüşte gümrük muafiyeti ve araç getirme işlemleri için gereken başlıca belgeler arasında Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, pasaport ve varsa çifte vatandaşlık belgeleri, yurt dışında yirmi dört ay boyunca ikamet edildiğini gösteren belge, Türkiye'ye dönüş yapıldığını gösteren yazılı beyan, araca ait ruhsat, sigorta belgeleri ve taşıt ön beyan formu bulunmaktadır. Gümrük muafiyeti ile getirilen eşyaların ve aracın ticari amaçlarla satışı, devri veya kiralanması yasaktır. Getirilen araç ve eşyalarla ilgili sürelerin ihlali durumunda cezai işlemler uygulanır. Türkiye'de kullanılan araçlar için Gümrük İdaresi'nce taşıt takip sistemi üzerinden kontrol sağlanır. Gümrük işlemleri sırasında eksik belge ibrazı veya yanlış beyanda bulunulmaması önemlidir. Yurt dışında yirmi dört ay ikamet eden ve kesin dönüş yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları veya çifte vatandaşlar eşyalarını getirebilir. Getirilen araç yalnızca araç sahibi ve yakın aile bireyleri tarafından kullanılabilir. Gümrük muafiyetiyle getirilen araçlar iki yıl boyunca devredilemez veya satılamaz. Araç ya yurt dışına çıkarılmalı ya da gümrüğe bildirilmelidir. Aksi halde cezai yaptırımlar uygulanır. Usulsüz kullanım durumunda getirilen araç veya eşyaların ticari amaçlarla kullanılması halinde gümrük cezaları uygulanır. Süre sonunda araç yurt dışına çıkarılmazsa araç bağlanır ve ek cezalar kesilir. Kesin dönüş yapan vatandaşlar için gümrük muafiyeti ve araç getirme hakkı önemli bir kolaylık sağlamaktadır. Ancak bu haklardan faydalanırken ilgili mevzuata uygun hareket etmek, belgeleri eksiksiz hazırlamak ve süreleri dikkatle takip etmek büyük önem taşır. Herhangi bir sorunla karşılaşmamak için işlemler başlamadan önce gümrük müdürlüklerinden veya profesyonel danışmanlardan destek alınması tavsiye edilir. Daha fazla bilgi veya destek için Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün resmi web sitesi ziyaret edilebilir.